IŞİD açıkladı. Kürt lider talimat verdi. Konu yine kadın. IŞİD'in Irak ve Suriye'de ele geçirdiği kadın peşmergeleri kendi militanlarıyla zorla evlendireceğini açıklamasının ardından Kürt kadınlara şok talimat geldi. Talimatı verense kadın peşmerge komutanı Albay Nahide Raşit. Raşit, kadın savaşçıların esir düşmeleri halinde kendilerini öldürmelerini istedi. Son mermiyi kendinize sıkın dedi. Peşmerge komutanı Kobani'de IŞİD'e karşı çatışan bazı kadın Y P G militanlarının düşmanın eline geçmemek için bu çareye başvurduğunu bildirdi. Raşit buna örnek de verdi. Geçen hafta bir kadın Y P G militanının IŞİD'in eline geçmeden hemen önce kendi başına kurşun sıkarak intihar ettiğini söyledi. Öte yandan IŞİD'in propaganda videolarına bir yenisi daha eklendi. Video kadınlara iyi bir ev kadını olmanın pembe ipuçlarını veriyor. Kadınlara tecavüz ediyorlar, satıyorlar, recmediyorlar. Ardından da ders veriyorlar. Sosyal medyada IŞİD'in propagandasını yapan Zora Vakfı'nın Facebook ve Twitter hesaplarından yayımladığı görüntülü rehberde bir cihatçı eşinin sahip olması gerekenler anlatılıyor. Kadınlara ilk yardım, dikiş ve yemek pişirme için küçük tiyoların verildiği videonun en dikkat çekici özelliği ise örgütle özdeşleşen şiddet içerikli görüntüler ve siyah bayrağın aksine pembe bir fon kullanılmış olması. Videoda mücahit eşlerine savaştaki kocaları için yapabilecekleri hızlı ve kolay yemek tarifi önerileri de veriliyor. Onlardan biri de hurma topları. İçerdiği kaloriyle mücahitlere güç verir deniliyor. Kadınların savaşta aktif olarak rol almasını yasaklayan IŞİD, onları kadınsı işler yaparak cihada destek vermeleri için yönlendiriyor.
رميت ولكن الله رمى.